Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şiş işi bayan yelek örneğini anlatacağım. Örneğimiz için böyle orta kalınlıkta yeleklik lila renginde ip kullandık. Tam rengi çıkmayabiliyor bazen. üç numarada şişimiz var. Şimdi yeleğimizi üç parça halinde başladık. Bir önü yetmiş iki ilmek sevgili izleyicilerim. Bir önü bakın yetmiş iki ilmek lastiği ile beraber. yetmiş iki ilmek. Diğer ön parçası da aynı. Lastiği ile beraber yetmiş iki ilmek. Arkası için de yüz yirmi üç ilmek attık. yüz yirmi üç ilmek. Kol altına kadar dilediğiniz kadar uzunluğunu yapabilirsiniz. Ben elli santim yapıyorum. Sizler dilediğiniz, sevdiğiniz boyda, uzunlukta yaparsınız sevgili izleyicilerim. Şimdi bugün örneğini anlatacağız. İlerleyen günde de kol ve yaka kesimiyle yine beraber olacağız. Rabbim nasip ederse. Önler yetmiş iki, arka yüz yirmi üç ilmek. Şöyle hemen yeleğimizin parçaları dursun. Ara ara zaten göreceksiniz. Şimdi başlayalım örgümüze. Şöyle hemen. Bugün sizlere bir örneğini anlatacağım değerli izleyicilerim. Bir örneğimiz için şöyle dokuz ilmeğe ihtiyacımız var. Bir de arası için on ilmek. Yani bir örnek bir ara için on ilmeğe ihtiyacımız var. on ilmek on ilmek yapacağımız modelin büyüklüğüne göre ayarlarsınız. Hemen ilmeklerimizi attık. Biz yeleğimizin alt ucuna bir düz bir ters lastik yaptık. Sizler dilediğiniz, sevdiğiniz lastiği yaptıktan sonra arka yüzünden hemen modelime başlıyorum bakın. Kenar ilmeğini örüyorum. Sonra bir düz örüyorum. dokuz tane de ilmeğimi ters örüyorum. iki, üç, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şimdi yine bir tane ilmeğimi düz ördüm ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım. Burası arka yüzü. Şimdi ön yüzüne geldik örneğimizin. Bakın kenar ilmeğimizden sonra bir tane ters örüyorum. Burada dokuz tane olan ilmeğimin iki tanesini düz örüyorum. Sonra üç ile dört ilmeği önce sağa doğru, bakın şöyle önce sağa doğru bir aldım, doladım. Bir tane ilmeğimi düz ördüm. Tekrar doluyorum. Sonra da sola doğru iki ilmeğimi bir alıyorum. Kalan iki ilmeğimi de düz örüyorum. Bir ters ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Arka yüzde artık görüldüğü gibi bir düz, dokuz ters.
Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın değerli izleyicilerim. Ne kadar çok abonemiz olursa o kadar emeğimizin karşılığını almış oluruz diyoruz. Şimdi bugün bakın yine ön yüze geldim. Kenar ilmeğinden sonra bir tane ters örüyorum. Sonra bir tane düz örüyorum. İki ilmeğimi önce sağa doğru bir alıyorum. Şu şekilde doluyorum. Ortada olan üç tane ilmeğimi düz örüyorum. Tekrar bir ilmeğimi doladım. Şimdi de sola doğru iki ilmeğimi bir aldım. Bir düz, bir tane ters ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Yani bir sağa bir sola ortadan arttırıyoruz. Hem bitiriyoruz ilmeklerimizi hem de arttırmış oluyoruz. Arka yüzde artık görüldüğü gibi bu sırasında da kolay ve zevkli bir örgü. Biraz e, örneği büyük, yani uzun olduğu için daha uzun e, oluyor örmemiz. Şimdi üçüncü tarafındayız. Ön yüzde bakın. Şimdi burada bir tane ilmeğim var. Onu da hemen ikisini bir aldım. Bakın kenar ilmekten sonra bir ters, iki ilmeği bir aldım. Bir doladım. Şimdi ortada beş tane ilmeğim oldu. iki, üç, dört, beş. Bir de arttırdık altı. Bir yine arttırıyoruz yedi. İkisini de bir alıyoruz sola doğru. sekiz, dokuz ilmeğim var. Bakın iki, dört, altı, sekiz, dokuz. Bir tane de ters ördük ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Arka yüzü görüldüğü gibi. Şimdi örneğimizin yarısını ördük. İkinci yarısına geçmeden yeleğimizi bir izleyin. E, modelimizi yavaş yavaş böyle yakından. Şimdi arka yüzünü hemen ben dokuz ters bir düz olarak devam ediyorum izleyicilerim. dokuz ters bir düz. İlk yarısı bitti örneğimizin. İkinci yarısına şimdi geçiyoruz. Hemen ikinci yarısıyla devam edelim. Yine ara ara göreceksiniz. Bakın bu şekilde bir, iki, üç tane olana kadar buradaki deliklerimizi, yani ajurlarımızı yaptık. Şimdi yine kenar ilmeğimden sonra bir tane ters örüyorum. Burası hep bitene kadar bu şekilde. Şimdi buradaki düzü artık toplama işlemi bitti. Bir düz ördüm. Bakın sonra bir tane doluyorum. Tekrar bir düz örüyorum. Şimdi ortadan iki ilmeğimi yine bir aldım. Buradan artırma yapmayın. Buradan yapıyorum bakın. Sonra ortadaki ilmeği düz ters örüyorum. Tekrar iki ilmeğimi Sola doğru bir aldım, bir düz ördüm. Yine bir doladım, tekrar bir düz ördüm. Şimdi yine kenardan arttırıyoruz. Ortada sadece iki tarafa doğru eksiltme yapıyoruz. Yine devam ediyoruz. Bakın. Arka yüzü hep aynı izleyicilerim. Şimdi hani dokuz tane ters örüyorduk ya, bu sırasında gene dört tane ters örüyoruz. Bakın bu ilmeğimizden sonra iki, dört. Şimdi bu ortadakini düz örüyoruz. beşinci ilmeğimizi. Şimdi yine sola doğru dört tane ters örüyorum. Ve bir düz kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Ön yüze geldik. Ön yüzde artık kenar ilmeğimizden sonra bir ters ördüm. Şimdi buradaki ilmeğimi yine düz örüyorum. Bir ilmek doluyorum. Yanındakini de düz örüyorum. Bu ortadaki iki ilmeğimi sağa doğru bir aldım. Tekrar bir tane ilmeğimi ters örüyorum. Yine sola doğru iki ilmeğimi bir alıyorum bakın. Sonra bir düz, bir doladım. Tekrar bir düz örüyorum. Bir ters ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Şimdi tekrar yine arka yüzde kenar ilmekten sonra bir düz, dört ters, bir, iki, üç, dört. Bakın buradaki ilmeğimi de düz örüyorum zaten. beşinci ilmeğimi yine dört tane ilmeğimi ters örüyorum. Kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Biraz örneğin belli olmaya başladı. Şimdi yine aynı şekilde bakın devam ediyorum. Bir ters, bir düz doluyoruz. Tekrar bir düz. Bu dokuz ilmekten. Yine sağa doğru iki ilmeğimi bir aldım. Bir ters ördüm. Yine sola doğru iki ilmeğimi bir aldım. Bir düz ördüm. Bir doladım. Bir düz ördüm. Kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Arka yüzüne geldik. Arka yüzde yine dört ters, bir düz. Şimdi ön yüze geldiğimizde modelimiz bitmiş oluyor değerli izleyicilerim. dört ters, bir düz. dokuz ilmeğimizi örüyoruz. Sonra aradaki bir ilmeğimizi de düz, kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım. Ön yüzde aynı bakın. Tekrar bir ters, bir düz, bir doladım, bir düz.
İkisini bir alıyorum. Sonra bir tane ters örüyorum. Yine sola doğru. Önce sağa doğru ikisini bir alıyorum. Sonra da bir tersten sonra sola doğru bir düz doluyorum. Tekrar bir düz ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oluyorum. Bir örneğim çıktı şu an. Arka yüzde ne yapıyoruz şimdi? Bir düz, dokuz ters. Ben böyle sıramı tamamlarken siz örneğimi yakından izleyin. Şu an bir örneğim bitti. İkinci örneğin sadece bir sırasını anlatıp videomu bitireceğim değerli izleyicilerim. Yani örneğimizin açılışını tekrar e, görüp videomu tamamlamak istiyorum. Bakın şimdi bir örnek bitti. Hemen ikinci örneğimizin açılışını. Bakın kenar ilmeğimden sonra bir tane ters ördüm. Şimdi burada dokuz tane olan ilmeğimin bir, ikincisini düz örüyorum. Sonra buradaki üç ile dördü sağa doğru bir aldım ve doladım. Ortadaki ilmeğimi düz ördüm. Tekrar bir doluyorum. Şimdi de sola doğru iki ilmeğimi bir alıyorum. Kalan iki ilmeğimi de düz örüyorum. Bir ters ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Burada üç tane bu açtığımız, şimdi bir ajur açtık. Sonra ön yüzde iki, tekrar ön yüzde üç. Sonra burasının açımını bırakıyoruz. Buradaki ilmekten. Bakın şöyle göstereyim. Yeleğimizden. Şuraya kadar bir örnek sevgili izleyicilerim. Şuraya kadar. Burada yani bir, iki, üç tane ajurumuzu önce açıyoruz. Sonra bir, iki, üç, altı, yedi olabilir, hiç fark etmez. Burada yani altı, yedi tane ajurumuz olana kadar bir örnek. Tekrar açıyoruz. Sonra tekrar, tekrar hep bu şekilde. Umarım örneğimiz anlaşıldı. Beni yurt içi, yurt dışı izleyen değerli, sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye